Sen ne ara bu kadar kötü bir adam oldun?
Kötüyüm öyle mi? Ben o kadar kötü bir adamım ki alın terimle kazandığım parayı bu aileye, bu sofraya harcadım. Ben o kadar kötü bir adamım ki koca Halfeti benim fabrikamdan ekmek yedi. Ağa dediler bana. Gölgemi gören önünü ilikledi. El pençe durdular. Halfeti'nin ağası, Halfeti'nin Kendal ağası kötü öyle mi?
Öyle ki kötüsün Kendal. Yaptığın kötülükler yeter.
Benim en büyük kötülüğüm ne bileyim ana? Benim bu ailenin başında olmam. Şamverdilerin itibarını, şanını, şerefini sürdürmesi için uğraşıp durmak. Ama ne yapsam da size yaranamayayım. Ne babama, ne sana, ne diğerlerine. Çünkü hepiniz nankörsünüz. Ben kötüysem sizin yüzünüzden kötü oldum. Hepiniz el birliğiyle beni kötü ettiniz. Beni bu hale düşürdünüz. Her fırsatta beni suçla. Ama nasıl bu hale geldiğime hiçbir şey deme. He? Haydi ben kötüyüm eyvallah. Peki sen nasıl bir anasın? He? Zamanında bana sahip çıksaydın, babam dediğim <laughs> karşısında dursaydın, belki de her şey çok güzel olurdu. Şimdi dön de bir bak bakalım ana. Emine'ye, Narin'e, Ebru'ya, evlatları için dakika düşünmezler atarlar ateşin içine kendilerini. Ama sen beni ateşe atarsın. Olmadı canımı yakmak için kendi namusunu karalamak pahasına beni en zayıf noktamdan vurursun. Ama yok, vuramazsın. İzin vermem. Sen istediğin kadar kötü de, istersen beni evlatlıktan reddet. Ben Mehdi'den olma, Kadriye'den doğma, Kendal Şamverdi'yim. Kötüysem de sizin ortak eserinizim ben. Hangi ara bu kadar kötü oldum öyle mi? Madem ben kötüyüm, seyret bakalım. Esas kötü nasıl olurmuş?